Arkadaşlar merhaba. 6 Şubat 2016 SRC 2 Belgesi sınav sorularını birlikte çözeceğiz. 41. soruda kalmıştık. Kırıkları çıkık ve burkulmalardan ayıran fark aşağıdakilerden hangisidir? A. Çıkık ve burkulmalarda şişme görülür, kırıklarda görülmez. Görülmez mi? Görülür. Çıkık ve burkulmalar kemiklerin her bölgesinde görülür. Kırıklar eklem yerlerinde görülür. Çıkık ve burkulmalarda ağrı görülür, kırıklarda görülmez. Çıkık ve burkulmalar hareketli eklem bölgelerinde görülür. Kırıklar kemiklerin her yerinde görülebilir. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Çıkık ve burkulmalar hareketli eklem bölgelerinde görülür. Kırıklar kemiklerin her yerinde görülebilir. 42. soru. Lastik basıncı ile kat edilen yol arasındaki bağlantı arasında aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Lastik basıncı ile kat edilen yol. İkisini karşılaştıracağız. Lastik basıncı düştükçe kat edilen mesafe azalır. B. Lastik basıncı düştükçe kat edilen mesafe artar. Lastik basıncı arttıkça kat edilen mesafe azalır. Lastik basıncı ile kat edilen mesafe arasında bir bağlantı yoktur. Doğru cevabımız A. Lastik basıncı düştükçe kat edilen mesafe azalır. Çünkü lastik daha küçülmüş olur. Bu da bizim mesafeden kaybımızı sağlar. Merdivenden inerken veya çıkarken sedyedeki kazazedenin taşıma yönü aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? A. İnerken başı aşağıda, çıkarken başı yukarıda. B. İnerken başı yukarıda, çıkarken başı aşağıda. C. İnerken ve çıkarken başı aşağıda. D. İnerken ve çıkarken başı yukarıda. Arkadaşlar, sedye ile yaralılar taşınırken düz yolda yürürken ve ambulansa bindirilirken baş önde olacak şekilde taşınır. Ancak merdivenden inerken veya merdivenden çıkarken hastanın başı daima yukarı tarafta olmalı. Hasta her durumda mutlaka gözlenmelidir. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır.
44. soru mobil ve veri iletişim sistemi ile ilgili bir soru. Mobil veri iletişim sisteminde araç takibinde aşağıdakilerden hangisi mümkün değildir? Olumsuz bir soru aynı zamanda. Aracın hızı kontrol edilebilir. B. Aracın rotası kontrol edilebilir. C. Sürücünün hata yapması engellenir. Aracın varış süreleri görülebilir. Sürücünün hata yapması engellenir. Bu soru, bu şık mümkün değildir. Diğer şıklar aracın hızı kontrol edilebilir. Aracın rotası kontrol edilebilir. Aracın varış süresi görülebilir ama sürücünün hata yapması engellenemez. Yani adam uyuyorsa hey uyan oradan falan diyemeyiz. Hata yaparsa yapar. 45. soru sınır kapıları ile bu kapılardan çıkış yapılan ülke eşleşmelerinde aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Evet, hudut kapıları, sınır kapıları ile ilgili bir soru. A. Habur sınır kapısı Gürcistan. Doğru değil. B. Dereköy sınır kapısı Yunanistan. Bu da doğru değil. C. Türközü sınır kapısı Gürcistan. Bu doğru bir cevap. Doğru şıkkımız C. Ancak D ile okuyalım. Cilvegözü sınır kapısı Bulgaristan. Doğru cevabımız C. Arkadaşlar bu soruyu çok dikkatli okumamız gerekiyor. Sürücü davranışı kapsamında eylemin istenmeden niyetten sapmasına ve istenen amaca ulaşmak için planlanan eylem yolunun yanlış olmasına ne ad verilir? Sürücü davranışı kapsamında eylemin istemeden niyetten sapmasına ve istenen amaca ulaşmak için planlanan eylem yolunun yanlış olmasına ne ad verilir? A. İhlal, B. Hata, C. Risk, D. Kaza.
Sürücü davranışı kapsamında eylemin istemeden niyetten sapmasına ve istenen amaca ulaşmak için planlanan eylem yolunun yanlış olmasına hata denir. Sürücü davranışı kapsamında eylemin istemeden niyetten sapmasına ve istenen amaca ulaşmak için planlanan eylem yolunun yanlış olmasına hata denir. Doğru cevabımız hata. 47. Virajlı yol kesimlerinden merkezkaç kuvveti ne demektir? Merkezkaç kuvvetini soruyor bize. Bir teknik bilgi. Aracı viraj dışına doğru iten güce merkezkaç kuvveti deniyor. Şimdi şıklarımız arasında bu cevabı arayacağız. Aracı viraj dışına doğru iten güç. Doğru cevabımız bu ama diğerlerini okuyalım. Aracı viraj içine doğru iten güç. İçine değil dışına. C. Motorun çekiş gücü. Hiç alakası yok. Araçtaki frenleme gücü hiç alakası yok. Bakıyoruz iki tane soru birbirine, sorunun cevabı iki tanesi birbirine benziyor. Burada buna dikkat edersek zaten hemen anlayacağız. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Son iki soru kaldı arkadaşlar. 48. soru. Vites sistemi ile diferansiyeli birbirine bağlayan güç aktarma organı hangisidir? Şaft sorumuzun cevabı C şıkkında onu görüyoruz. Kasnak, vites kolu, direksiyon mili doğru cevaplarımız arasında değil. C şıkkını işaretliyoruz. 49. soru. Yan rüzgarların aracın yön değiştirmesine etken olduğu alanlarda sürücü nasıl hareket etmelidir? Şiddetli bir rüzgar var. Siz yoldasınız. Buralarda nasıl hareket etmeniz gerekiyor? Bunu soruyor bize. Hızını arttırmalıdır. Hız arttırılırsa araç hafifler, kaza yapma ihtimalimiz yükselir. Kesinlikle fren yapmamalıdır. Kesinlikle fren yapmamalıdır değil. Gerektiğinde fren de yapmalı, hatta durmalıyız.
Hızını azaltmalıdır. Evet, hız azaltılmalı kesinlikle. Mümkün olduğunca yüksek viteste hareket etmelidir. Yüksek viteste hareket edilmez. Hız azaltılır. Doğru cevabımız C şıkkı. 50. sorumuz haritalarla ilgili. Yer şekillerini gösteren haritalara ne ad verilir? Cevaplamaya geçmeden önce arkadaşlar size, haritalar hakkında size kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Siyasi haritalar ülkelerin başka ülkelerle olan sınırlarını gösterdiği haritalara siyasi haritalar adı verilirken ülkenin kendi içerisindeki illeri, eyaletleri, bölgeleri gösteren haritalara idari ve siyasi haritalar denilmekte. Beşeri ve ekonomik haritalar nüfus, göç, yerleşme, tarım, hayvancılık, sanayi, turizm ve benzeri dağılışını gösteren haritalar. Fizik haritalar ise yeryüzü şekillerinin fiziki yapısını, dağılış ve yükseltiler, dağlık yerlerini, yükseltilerini gösteren haritalar. Özel haritalar ise belirli bir konu için özel olarak hazırlanan haritalardır. Jeomorfoloji, meteoroloji, toprak haritaları gibi bunlar harita çeşitleri. Bakalım bize yer şekillerini gösteren haritalar soruluyor. Fiziki haritalar, siyasi haritalar, beşeri ve ekonomik haritalar, özel amaçlı haritalar. Dolayısıyla fiziki haritalar bizim doğru şıkkımız. Doğru cevabımız A. Fiziki haritalar yeryüzü şekillerini, fiziki yapısını, dağlık bölgeleri, yükseltileri, ovaları, karaları, ırmakları gösteren haritalardır. Böylelikle 50 soruyu arkada bıraktık. İnşallah sınavda başarılı olursunuz. Evet, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir arkadaşım öyle diyor uzaktan. Teşekkür ediyorum.